Ha doğdum şimdi ne oldu? Ha bu annem. bu da babam. Ha baba merhaba. ah geziyoruz arabayla. Oh dünyayı tanıyorum. Ha attım adım öğrendim yürümeyi. Oh ne oldu şimdi? Ha nereye vardı? Ha başladık okula. Yol yakınken geri mi dönsek acaba? 1, 2, 3, A, B, C, D. Ha, öğrendim. Ah, girdim ergenliğe. Sivilcelerim de çıktı. Ha, ne oldu şimdi? Ha, kazandım üniversiteyi. Ne oldu? Kızlar mı teklif etti? Ha, ne oldu? Festival yüzümü gördüm. Ha, mezun olduk. Ne oldu şimdi? Ha, atacağım kepi. Oh. Ha, iş buldum. Ne oldu şimdi? Sabah 9, akşam 5. Oh. Beyaz yak oldum. Ama mavi gömlek giyiyorum. Ha, evlendim. Ne oldu şimdi? Ha, bu da karım. Ha, çocuk yaptık. Ne oldu şimdi? Sabahtan akşama kadar tablet. Emekli olduk. Ne oldu şimdi? Kurtulduk mu? Bitti mi? Ha, ha öldüm. Ne oldu şimdi? Oh, bitti mi her şey? Ha, hazır duyuşum. Yapmıştım. İyi oldu. Üzerime toprak örttü. Tabut da kaliteliymiş ha. Ne bu? Gürgen mi? Ha, geçtim köprüyü. Ha, geçiyorum. geçiyorum. Oh, bitti mi? mi? Oldu, oldu mu? mu? Tamam mı tamam her şey? Ben ha. Ha. Ne, ne o? o? EGS, EGS mi? mi?